Selam arkadaşlar, kanalıma ve yeni videomuza hoş geldiniz.
Aç.
Tatilin yorgunluğunu yeni yeni atıyoruz. Kendimizi tekrardan tatile attık. Ikea'ya gidiyoruz. Daha sonra da denize gideceğiz. Günübirlik. Akşam saatine gidiyoruz. Ee, öğlen güneşte yanıyoruz, kızarıyoruz. O yüzden akşam saatine gitmek daha mantıklı. Ee, çocuklara oda yapmayı düşünüyoruz. Artık bizimle olmuyorlar. Büyüdüler artık. Ee, o yüzden bir oda yapalım dedik. L koltuğumuzu kaldıracağız. L koltuğumuzun olduğu yere de e, ikisine de çocuk odası yapacağız. E, gardıroplarına, bebek beşiklerine, oyun alanlarına falan bakalım dedik. Önce bir Ikea'mıza gidelim. Size orada da ufak ufak videolar çekerim. Daha sonra da denize gideceğiz. Şimdilik Ikea'da görüşürüz.
Bu yatağı. Böyle kapatıyorsun.
Şöyle bakayım.
Ben rahat
Bak görüyor musun? Bu da askılık.
Aç bakayım.
Ben de. Evet, oyuncaklarını koyabilirsin onun için.
Otur Muhammed oraya. Beğendin mi? Zaten senin yatağın bundan oğlum. Bir tane de Yavuz'u alacağız. Çarşaf falan da aynısı zaten. Güzelmiş.
O yatağı satıp da aslında şundan mı alsak diye düşünüyorum. Yerde ya.
Ay şu avizeler de çok güzel.
Evet. Bunlar daha pahalı ama. Bu ne oluyor ki acaba? Bu da böyle oluyor. Dolap bak oğlum, dolap.
Bakacağım.
Efendim?
Bak şu çok güzel.
Dolap ben de bak, ben de bakacağım.
Bu köpekten bizim var.
Benim ben diyorum. Ne sarı ben. Hayır. Tamam.
Uyandın mı Yavuz? Aferin.
Sen oraya otur Muhammed.
Aslında şu lambayı alabiliriz aşkım.
Hangisi?
Şey olan var ya L koltuğun oraya.
Gel şuradan dönelim bir şuradaki ışıklara bakalım. Burası.
Ha.
Bu çeşit yok işte.
Çocukların odası için böyle aydınlatıcı da bakıyoruz arkadaşlar. Ee, ama burada çok fazla çeşit yok. Ama bunlar da çok güzelmiş. Sarıları da varmış.
Yerlere de mi baksak acaba?
Evet, bakabiliriz.
Dolap için diyorum.
Bakarız tabii ki.
Bunlar kadar aydınlatabilir ki. Öbürü kısa olan.
Çok güzel.
Gel mi?
Tamam abi.
Üstüme değdirme Muhammed.
Evet arkadaşlar, biz şimdi Ikea'dan çıktık. Ee, ufak tefek alışverişimizi yaptık. Odalara da baktık. Odalar güzel. Ee, dolapta biraz kararsız kaldık. Zaten Yavuz Arslan'a da abisinin aynısından yatağını alacağız. Onu biz geçen sene almıştık Muhammed'in. Yavuz'a da alacağız aynısından. Dolaba karar veremedik. Bir daha tekrardan gideceğiz. O zaman karar veririz tam net. Şimdi denize gidiyoruz.
Olsaydı keşke. Söküp atabilsem seni kalbimden.
Düşeceksin anne.
Gel.
Anne! Bunu çıkamam. Ama çıkamam. Senin de gözüm yok.
Evet, eşyalarımızı da bu şekilde koyduk.
Poşeti ver seçeyim. Anne bu güzel. Anne poşeti ver seçeyim.
Sevgilim. Güneş zaten herhalde yakmaz değil mi ya? Oğlum burası var ya, öğlen ne oluyordu acaba burası?
Ay. Şi.
Bitti babacığım, bitti.
Al şunu aşkım. Hadi git oyna. Ahmet'e bak aşkım ha.
Evet arkadaşlar, şimdi yemeğimizi yiyeceğiz. Sonra denize gireceğiz. İki tane şöyle hamburger söyledik. Bir tane de köfte patates, e, köfte ekmek, üç tane ayran, bir de patates. Şimdi çıkartalım bunları, yiyelim, acıktık.
Aa baba! Ya boğulacak.
Efendim.
Ya çocuk boğulacak.
Uzaktan.
Ya çekil çekil. Çekil baba. Abla.
Hadi girin babacığım, sen de gir.
Baba beni de çek. Çek beni.
Sen de gir babacığım hadi.
Ben girdim ya.
Hayatım oturttur içine, oturttur şimdiden. Oturttur.
Hayır. Baba. Aa çok güzelmiş.
Yavuz. Dur fazla götürme.
Baba.
Yavuz.
Aa baksana bana.
Oğlum sen de gireceksin. Sen de babacığım, sen de gireceksin. Dur. Beraber gireceğiz.
Baba. Kucağıma al dur. Kucağıma al.
Yok ben geri çıkacağım oğlum, dur.
Baba. Baba. Şu ne? Gel lan. Ha?
Hadi.
Bakın ne işi var burada?
Ben nereye bak bak. Bu evler kiralık mı? Ha?
Gel savaş.
Sen de savaş.
Bir dakika savaşacağım.
Sen de bana.
Hayır anne sen atla. Ben öyle geleyim sonra gel. Sen atla bana.
Yavuz.
Ben balonun yanındayım.
Oğlum.
Atma.
<laughs>
Ha? Aa baba ayaklarıma bak şimdi.
Bakıyorum, çekiyorum seni oğlum.
Gördün mü?
Evet, çok gitmişiz.
Lan lan lan. Lan lan gidiyor mu? Ne kadar? Lan baba.
Heh.
E, ayaklarım neysin ya? Baba git oraya. Ben de gelirim. Lan anne.
Muhammed ayaklarını tut kardeşinin. Heh.
Hala yüzümde.
Anne. Çabuk al çabuk çabuk çabuk. Çabuk al.
Niye?
Şu arkadaki.
<laughs> Hayır.
Çabuk al. Çabuk çabuk. Ya baba al. Anne ne? Aslanım al. Yap. Hayır. Hayır ben gideyim yoldan. Ha? Hayır. Dur baba ya.
Evet arkadaşlar, suyun dibi gözüküyor gördüğünüz gibi. Su gerçekten çok temiz. Muhammed Yağız, Yavuz Arslan.
Atsın bir şey olmaz.
Atmaz atmaz.
Anne çabuk al beni.
Niye?
Balık var dedin ya.
Tak şapkanı tak.
Hmm. Orada bak.
Yok şaka yaptım ya. Balık gezer mi? Ne gezer burada?
<laughs> Tamam sen var var. Hadi.
<laughs> Çek.
Çekiyor mu?
Çekiyorum.
Tamam sen öyle çek.
<laughs>
Gel sen yukarıya kalk. Kalk.
Oğlum sakın telefonu düşürme Muhammed.
Düşürmüyorum. Anne! Anne! Baba ben gidiyorum tamam yanına.
Gel.
Gidiyorum.
Ne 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 ne.
Anne ne yapıyorsun?
Haydi babaya.
Ay ya anne ya ben gidiyorum.
Sen yapma annesi. Oğlum yapsın.
Baba şimdi değil.
Ne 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 ne. Ne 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 ne.
Hadi gel, çıkmayacaksın mı?
Hadi gel çabuk.
Anne.
Efendim.
Orada kürek var.
Evet arkadaşlar, deniz denizden dönüyoruz artık, evimize gidiyoruz. Çok güzel geçti, eğlendik. Günü birlikte zaten birkaç saatliğine gittik, geldik. Çocuklar arkada böyle. Şimdi evimize şimdi evimize gidelim. Yarın günlerden pazartesi günü. Artık eşim işbaşı, tatilimiz bitiyor. on beş günlük. Eşim için on beş günlük, benim için bir aylık tatilimiz bitiyor. Artık veda edelim burada. Ee, videomu inşallah beğenmişsinizdir. Keyifle izlemişsinizdir. Biz tatillerimizden, e, günübirlik böyle tatillerimizden çok keyif aldık. Çocuklarla eğlendik. Zaten amaç çocukları eğlendirmek, çocukları mutlu etmekti. Kendinize iyi bakın. Benim videomu beğendiyseniz beğenme tuşuna ve kanalıma halen abone değilseniz de abone olmayanları da görüyorum. Videomu istiyorsunuz ama asla <laughs> abone olmuyorsunuz. Lütfen abone olmayı da unutmayın. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bir başka videolarda görüşmek üzere.